Annem <laughs> ablamın gideceğini öğrenince yaptığı erzaklar, içli köfteler, <laughs> bazlamalar, sarmalar. Kadın salatasını bile, salatayı bile yapmış. Pizzalar yapmış. Bu ne anne? Anne bu ne? <laughs> Mücver yapmış. Yani ben anlamadım patatesi.
İçine sosu yok.
Hibiskusu koymuş. İnanmıyorum. Ya şuna bakar mısınız? Şuna inanmıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu erzaklar şaka mı ya? Allah Allah. Bir de hepsinin havasını almış. Pipetle. <laughs> Pipetle hepsinin havasını almış. Lahmacun bile yapmış. Manyağız diye başa demiyorum ben ya. Benim ailem manyak ya. Bu ne? Bu ne?